Anne. Ne o? Kimse gelmiyor mu yemeğe?
Benim canım istemiyor bir şey. Sen çık ya ablanla yemeğini.
Yeriz. Anne sen bana bozuk musun?
Yo, nereden çıktı o?
Yani ne bileyim hani restoranda Mert'le böyle şirinlikler yaptık ya, ona mı kızdın acaba dedim.
Şirinlik.
Bence şirindik. Kısmadın değil mi onu?
Yok oğlum, unuttum bile ben onu.
Ya anne zaten Mert çok şey bir çocuk, hani nasıl anlatsam, birisi onunla ilgilenince, sevince falan çok mutlu oluyor.
E benim bir şey dediğim yok zaten oğlum çocuğa ne diyeceğim?
E anneciğim o zaman neden gerginsin?
Arda, ben sizi çok seviyorum.
E, biz bunu biliyoruz zaten anne.
Ve ben ne söylüyorsam, ne yapıyorsam sizin iyiliğiniz ve geleceğiniz için yapıyorum.
Anne sen böyle iyiliğiniz, geleceğiniz falan ne oldu? Bana Porto Rico'dan falan iş mi buldun ha? Ne oluyor? Gönderiyor musun beni?
Ay Arda, ben senin dünyana erişemiyorum oğlum, yok. O yüzden sen hadi git ye yemeğini.
E hadi ama yemeğe gelmiyor musunuz?
Yok. Ben Porto Rico'ya gidiyorum.
O nereden çıktı şimdi? Uf, herkes de bir yere gidiyor.
Aa, inandı. Melis şaka yaptım gel. Melis. Ya abla şaka yaptım diyorum. Sen inandın mı? Gerçekten inandı ya.
Babaanne, sen nereye gidiyorsun?
Azra'ya gideceğim kızım.
Ya birlikte bir yemek yeseydik. Herkes de bir yere gidiyor.
Aa, ama artık abartma abla, hiçbir yere gittiğim yok ya. Şaka yaptım. Babaanne. Sen de bugün kal bak, oturalım hep beraber yemek yiyelim. Ya kaç tane insanız şu evde, bir masanın etrafında toplanamadık.
Gitmesen olmaz mı?
Çocuklar ne oluyor size?
Ya bir şey olduğu yok. Ablam biraz duygusal, ben biraz mantıksal yaklaşıyoruz ve senin bugün gitmeni istemiyoruz.
Ay sen de bir ciddi olsan, bir kere de ciddi olsan.
E sen de bir kere bir uyuz olmasan, bir gülsen, ha? İki dakika. Herkes ciddi zaten. Ben anlamadım bu evde ne oluyor. Babaannem. Hadi bak gitme bugün ne olur. Beraber yemek yiyelim ha.
Oğlum uzağa gitmiyorum ya.
Tamam o zaman yemekten sonra git.
Anlaştık mı sultanım?
Peki tamam tamam. Size bir haller olmuş. Hadi o zaman yemeğe.
Of be. Gel.
Siz gidin ben geliyorum.
Tamam.